Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün krep yapacağız. Gereken malzemeler iki, iki tane yumurta, bir bardak süt, bir bardak su, iki bardak un ve bir tutam tuz. Unu eleyerek de geçirebilirsiniz. Ben eleyerek geçiyorum, geçiriyorum. İlk önce iki yumurtamızı da atıyoruz. Yani daha doğrusu kırıyoruz. Sonra su koyuyoruz. Şimdi bir bardak sütümüzü de koyuyoruz ve çırpıyoruz. Şimdi bir iki bardak su, su bardağı unumuzu koyacağız. Şimdi diğer bardak unumuzu da koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Burası topaklanabilir, iyice karıştırın ve hızlı karıştırın. Şimdi bir tutam tuzumuzu da koyuyoruz. Sonra birazcık daha karıştırıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Mutfaktan hepinize merhaba arkadaşlar. Önce alt, şimdi bir krep tavası aldım. İstediğiniz gibi tava kullanabilirsiniz. Şimdi altı ilk önce ısıtacağız altını önceden. Sonra siz, ben tereyağı kullanıyorum. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Böyle sürüyoruz. Krebimizi yayıyoruz iyice. Tavaya yayıyoruz krebimizi. Bu yaklaşık bir beş dakika piştikten sonra tekrar çeviriyoruz. Sonra daha doğrusu altına da bakın yani siz. Kesin olarak bir pişme süresi yok. Altının açıklığına bağlı. Biz mesela kaşar da döküyoruz üstüne. Sonra nasıl çikolata sürebilirsiniz, pekmez sürebilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi sürebilirsiniz. Kabarmasında bir şey yok. O zaten her zaman kabarıyor. Tabii çevirdikten sonra kabarır, kabarırsa çatalla o delikleri şey yapın. Böyle söndürün.
Çünkü öbür türlü pişmez. Mesela biz bir sıyırıcı kullanıyoruz altına bakmak için. Böyle bir sıyırıcı kullanıyoruz altına bakmak için. Mesela şu an pişmedi, ben de anlıyorum da. Sallandığı zaman zaten yani bir nevi azıcık yarısını piş, yani yarısı pişmiştir demek. Sallandığı zaman tavada. Tabi hala kalkmadıysa demek ki orası pişmemiş. Dediğim gibi istediğiniz e, malzemeyi koyabilirsiniz. İsterseniz reçel, isterseniz pekmez, marmelat, istediğinizi koyabilirsiniz. Biz kaşar ve çikolata kullanıyoruz. Annem ara sıra bal da kullanıyor ama sorun değil yani, dediğim gibi istediğinizi kullanabilirsiniz. Ara sıra sallayın ki yanmasın. Mesela şu an çıktı. Pişmesine çok az kaldı, bu yüzünün pişmesine. Kaşarı koyacaksanız çeviriyorsunuz ve sonra üstüne kaşarı koyuyorsunuz. Yani altı hem daha hızlı pişecek hem de kaşarı öyle koyuyorsunuz ki eriyor. Çikolata da bildiğiniz gibi pişiriyorsunuz, sonra sürüyorsunuz. Bence en güzel kaşar ve çikolata. Şimdi bir altına bakalım. Pişmek üzere. Altını açabilirsiniz. Azıcık. Mesela benim şu an bu derecede yanıyor. Azıcık bir açın ama unutmayın ki hemen de yanabilir veya çok uzun zamanda da pişebilir. O yüzden ikide bir sallayın krebi. Evet, şimdi altı pişmiş gibi, yani yanları böyle bir pişmeye yakınlaşmış hala. Dediğim gibi bu süreçte çok fazla altına bakın. Eğer yakarsanız, yani altını şey yaparsanız, açarsanız. Açmazsanız da yani başında durun ama sallayın yani, yoksa yanar. Tamam, şimdi krebimiz pişmiş. Siz isterseniz bir tahta kaşık veya işte dediğim gibi bir sıyırıcı yardımıyla da çevirebilirsiniz. Veya e, tabii birazcık daha şey yaparsanız, böyle krep pişirirseniz tavayı tava çevirmesi de yapabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Mesela bu şişmelerde çatalla böyle e, o şişmeleri patlatın.
Çünkü öbür türlü pişmez. Şöyle sokuyoruz. Böyle. Yani hava almasını sağlıyoruz ki o şişmelerde şey olmasın. Yani pişsin. Şimdi kaşarı döküyoruz. Böyle. Ama böyle iyice yayın. Yani bence yani kaşar sevmeseniz bile kaşarlıyı deneyin. Çünkü çok güzel oluyor. Şöyle iyice bütün kenarlarına, ortasına, her yere böyle kaşar döküyoruz. Ve bunların erimesini bekliyoruz. Çatal yardımıyla birazcık yayın. Böyle daha çabuk şey yapar. Erir. Böyle tam bu kıvama geldiğinde altı da genellikle pişmiş oluyor. Ama daha pişmemiş. Altını kısmışım. Genellikle bu aşamadayken daha hızlı pişiyor. Tabii eğer tam ağır ateşi almazsanız. A- ağır ateş diyorum. Yok daha doğru, doğru aslında ağır ateş. Hava kabarcıklarını, balonları patlatın. Altına sık sık bakın. Pişmiş olabilir. Altını kısın. Eğer kaşarlar eridiyse altını kısın. Zaten krep de pişmiş olur o zamana kadar. Altı şöyle pişmiş, göstereyim size. O yüzden altını kapatıyoruz. Ve tabağımıza alıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir krep tarifimi. Abone olmayı unutmayın kanala ve tabii ki de videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bilgisiz kalmayın.